Leman Hanım merhabalar.
Evet, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Çok iyiyim.
Neden?
Ee, büyüdüm.
Ne yaşandı, ne var? Büyüdünüz. Maşallah diyelim o zaman. Neler büyüttü sizi?
Toplum, siyaset, mesleğim.
Peki neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Ee, Ramazan boyunca hiç konserim yok. Nisan'ım dolu.
Hı hı.
Ee, güzel Diyarbakır'a falan gideceğim.
Harika.
Çok özledim oraları. Trabzon'a falan gideceğim. Epeydir gitmemiştim. Ee, konserler devam ediyor. Çok sıklıkla almıyorum. Artık eskisi kadar çalışmayayım biraz. Emekli de olmak istemiyorum ama
Bir yandan da devam etmek.
bir yandan da devam edeyim paslanmayayım diye.
Efendim bu motivasyonun kaynağı nedir? Bu tempo aslında bu dört ele, iki elle sarılmak desek.
Hayata mı diyorsun?
Hayata, müziğe
Ee, yani hayat güzel aslında. Yaralayıcı yanları olsa da onları işte tolere etmek lazım. Ee, müzik zaten çok önemli benim için.
kesin. Yara dediniz efendim. Yaraları biraz açsak mı? Var mıdır yaranız? Hiç unutamadığınız.
Oo, şimdi burada otururken sana hangi yarayı anlatayım? Senin de vardır mutlaka.
Kesinlikle.
Herkesin yarası vardır. Onu iyileştirmek bizim elimizde. Yani şöyle iki el bir baş için öyle derlerdi. Büyük annem öyle derdi. Sadece sen kendini iyileştirebilirsin yaralarını.
Efendim Taro'yu da sormak istiyoruz.
Ay.
Taro nerede neler yapıyor? En son ne zaman görüştünüz?
Ee, şöyle annesiyle beraber Londra'daydı.
Evet.
Döndüler. Ee, bugünlerde arar beni gelir. Epeydir özleştik.
Ne kadar e, sıklıkla acaba sizi ziyaret ediyor? İhmal ediyor mu?
Hayır. Benim iki tane torunum var biliyorsunuz.
Evet.
İkisi de biraz fazla yakışıklılar.
Evet.
<laughs> Çok tatlılar, ikisini de çok seviyorum. Ama ben çok tipik bir anneanne olmadığım için bana gelmiş, gelmemiş. Bunun hesabını sormam çocuklarıma. Ama biz birbirimizi severiz. Yan yana geldiğimizde çok güzel geçer beraberliğimiz. Ee, biz güzel bir aileyiz, öyle diyeyim.
Peki. Var mıdır abi? Efendim çok çok teşekkür
Leman Hanım canının sağlığı.
Valla sizin de canınızın sağlığı arkadaşlar.
ediyoruz.
Hepinize kolay gelsin.
Çok teşekkür.
İyi çalışmalar diliyorum.